Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yani internette çok sık gördüğüm bir şey var. Ekmek tarifi. Dedim ki ben niye yapmıyorum? O yüzden sizlerin karşısında bugün.
Niye çekilen bir şeyi bir daha çekiyorsun?
Ama benim farkım başka. Çünkü ben şöyle teknolojik bir cihaz kullanarak bunu yapacağım. Yani aslında çok fazla elim değmeyecek hamura. Bir makine tarafından yapacağım. Yani <laughs> inanarak.
Sevgini nasıl katacaksın o zaman?
<laughs> Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz <laughs> Şimdi biliyorsunuz böyle el yoğurmasıyla yapılan ekmekler var. Bunu yaptım. Ben de yaptım daha öncesinde ama e, birkaç Evet ama çünkü teknolojiyle alakası yok.
Videosu yok.
Birkaç gündür bu makineyle yapıyorum ve o kadar güzel oluyor ki sizlerle paylaşmak istedim. Ve mutfağa geldim. Sözü de çok uzatmayacağım ve ekmeğe başlayacağım.
Maaşlar yattı mı? Hangi makine?
Hayır, maaşlar yatmadı. Ben gerçekten çok severek kullandığım bir ürün olduğu için sizlerle paylaşıyorum.
Özellikle sordum bunu. Çünkü aşağıya şey gelecek böyle kaç para, reklam mı falan.
Aynen. Ha yok arkadaşlar, zaten şöyle reklam olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Ürün çıkalı bayağı oldu ve ben bunun evet ilk izlenimlerini paylaşmıştım zaten. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Yaklaşık iki yıl olacak hala kullanıyorum. Oradan anlayabilirsiniz belki. İlk videosu da var, yukarıdan izleyebilirsiniz. Kartta bırakıyorum.
Yanlış yeri gösterdi.
Şurası mı oluyor?
Evet.
Pardon. <laughs> Şurada Thermomix'in mutfak robotu. Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte akıllı mutfak robotu Thermomix'e daha yakından bakacağız. Bununla sadece ekmek değil birçok şey yapabiliyorsunuz ama bunlardan bahsetmeyeceğim. Onu zaten videoda bahsetmiştim, eski videoda. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün ekmek yapacağız. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Ekmeğe geçmek istiyorum bir an önce.
Malzemeler neler?
Malzemeler burada bodoslama bir şekilde koydum. Neden öyle koydun diyeceksiniz. Hani böyle su bardağı hesabıyla koymadım arkadaşlar. Çünkü içerisinde tartı olduğu için kendisi zaten ölçüyor. Ben direkt buradan böyle alacağım, oraya aktaracağım. Hiç benim hesap yapmama gerek kalmayacak.
O zaman bunu ben de yaparım.
Evet işte aslında dedim ki sen mi yapsaydın ama neyse ben.
Ben de kendi <laughs> kanalımda yapayım o zaman.
Aynen, bir de sen de kendi kanalında <laughs> yaparsın.
<laughs> Böyle pizza mı?
Pizza yaparsın. Sen bize pizza yap. Ne dersin? Evet.
Gelen yorumlara göre, yani aşağı bir yorum gelirse yaparım.
Gelecek. Gelecek kesin. <laughs> Hadi başlayalım o zaman.
Haydi başlayalım. Ne yapacağız?
Şimdi ilk başta tarifler kısmından ekmek bölümünü buldum ve baget ekmek diyor ama ben bunlara iki tane böyle orta boyda bir ekmek yapmayı düşünüyorum. Çünkü baget ekmek hem biraz zamanımızı alır hem de gerek yok. Daha güzel oluyor böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Thermomix'i izlemeyenler için içinde tarif mi var?
Evet evet içerisinde tarif var. Hatta şu yanda bir tarif çipi var arkadaşlar. O çipi takarak tarifleri.
Şu mu?
Aynen. Şurada. Şurada.
Zoom yaptım şu anda, evet.
Aynen.
Temel yemek kitabı.
Aynen öyle. Bunun çip versiyonu bu ama eğer ben bu çipten anlamam derseniz de tarif kitabı da var arkadaşlar. Şimdi ben baget ekmek kısmına geldim. Malzemeleri bana söyledi. Malzemelerimi kenara koydum. Altta şuna muhakkak dikkat edin. Ekstra bir şeyler isteyebiliyor. Onları da ben zaten şu an kenarda koydum. Bir pişirme kağıdınız, fırın tepsiniz olması gerektiğini, işte havlu olması gerektiğini vesaire söylüyor. Onlar da kenarda. Şimdi arkadaşlar ileri diyoruz. üç yüz otuz gram su. Şöyle ben şimdi bu kapağı kaldırırken bunu algıladığı için eksi iki yüz on beş yazıyor. Bunu sıfırlayacağım. O yüzden şu tartıya tekrar basıyorum sıfırlasın diye. Şimdi eksi iki yüz on beşin üstüne üç yüz otuz koyunca benim matematik devreler yanıyor. Hesaplıyorum.
Sen hiç bakkala gittiğinde böyle küçücük demir parçaları koyulan terazi gördün mü?
Görmedim.
Yaş farkımız buradan belli oldu.
<laughs> Niye öyle ki?
<laughs> Yani hiç o terazide bir şey tartmadım bakkal sana.
Hayır.
<laughs> Ulan yaş... <laughs>
Hayır, hiç öyle bir şey hatırlamıyorum.
Tamam.
O ne? Ne için o?
Ekrana bak, fotoğrafını bulup koyacağım.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Ee, tamam, konuşmak istemiyorum.
<laughs>
<laughs> seksen doğumlu bir insan olarak.
Ama ben o dönemlerde yaşamak isterdim. Tamam neyse, tartı sıfırladık.
Evet.
Tartıya basarak üç yüz otuz gram su. Şimdi ben bunu bodoslama ekleyeceğim. O tartacak arkadaşlar.
Nasıl bir su?
Nasıl bir su? Tabii ki hani temiz su kullanıyorum ben. Normal hani içtiğimiz sudan kullanıyorum. Hani musluk suyu da <laughs> kullanabilirsiniz yine diye.
Niye kullansınlar yani?
<laughs>
Sen niye böyle temiz su içiyorsun da milleti niye öyle tavsiyede bulunuyorsun?
Ya bir kere denemiştim de öncekilerde fark olmadı o yüzden. <laughs>
Sen şimdi bize çeşme suyuyla mı ekmek yaptın?
Vallahi geçenkinde yaptım, gayet de yediniz. <laughs>
Yani ben şuna biraz bozuluyorum. Bu arkadaşın çeşme suyunu da anlaması lazım. Git bana daha temiz bir su ver diye. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben bunu WeWork diye okuyorum her zaman, biliyor musun? WeWork diye bir marka var.
Ha, yani yok.
Türkiye'de gelseydi iyi olurdu.
Evet.
Peki su.
Neyse arkadaşlar, şaka bir yana, aynen temiz bir içme suyu kullanırsanız daha iyi olur.
Ben gerçek söylemiştim ama.
Evet, geçen gün doğru, samimi olacağım. Geçen gün de evet musluktan kullandım. Çünkü damacanadaki suyumuz azalmıştı, o yüzden musluktan kullandım.
Niye böyle bir şey? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Dediğim gibi damacanadaki su azalmıştı. Ne yapayım arkadaşlar? Şimdi temiz su, merak etmeyin.
Peki can suyu. Laboratuvar şeysi beher mi diyorlardı o ne? Onun gibi.
<laughs> üç yüz otuz gram su direkt ekliyorum. Al.
Şuradan da
Aynen.
evet.
Şu an üç yüz on beş, üç yüz yirmi beş. Biraz aş, aş, biraz aştı.
Şu an üç yüz kırk oldu. Ekmeği sulandırdın şu anda.
Bu arada şey e, yok yok. Hayır, bir beş on gram şey olsa sıkıntı olmaz ama hani illa oranı oranına yapacağım diyorsanız ben şöyle yapıyorum. İçerisine alıyorum mesela.
Yok artık.
Vallahi bak mesela şu an gerçekten içerisine, ama şu kaşık pek mantıklı olmadı şu anda.
beş gram su mu alıyorsun şu an? Hiç olmadı yani.
Evet evet.
Hiç.
Kusura bakmayın.
O
Bunu görmemezlikten gelin. Ben şey yap. Heh, şurada bak bak bak.
hangi malzemeleri kullanıyorsun? Bunları da belki.
<laughs> Ya bunu görmek istemezsiniz çok. Çok fazla malzememiz yok bu arada.
İşte çocuklu ailelerin vazgeçilmez aksesuarı.
Bu arada aynen çok malzeme kullanmıyoruz. Tamı tamına yapmak isterseniz bak bu daha mantıklı oldu. Bu kaşıkla ama şu anda şey yapıyor. Dur, evet üç yüz kırk.
Ona bizim memlekette çömçe de diyorlar, biliyor musun?
Ne?
Çömçe.
Ya sizin memleket ayrı bir dil <laughs> konuştuğuna yemin edebilirim gerçekten.
Ama evlenmeden önce bizim memleket çok güzel diyordun.
Güzel canım, kötü demedim ama <laughs> yani kelimeleriniz çok <laughs> hiç yani bağdaşmıyor Türkçeyle.
Gerçek Türkçe biz biliyorsun nereden geldi? Türkmenistan'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Kırşehir'e.
Bak bu arada evet üç yüz otuz, aynen nereden nereye geldik ekmekten. <laughs> üç yüz otuz gram oldu şu anda. Suyu birazcık böyle azaltabilirsiniz. O kendisi tartıyor dediğim gibi. Şimdi on gram taze maya, yaş maya. Bunları ufaladım. Bu şekilde atacağız. Tam on gram yalnız. Bunu tekrar almak zor olabilirdi.
Helal olsun.
İleri diyorum. Şimdi ölçü kabını karıştırma kabına yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bu ölçü kabı. Bu zaten ana parçası. Bunu diyor bunun üstüne yerleştirin. Böyle yerleştiriyorum. Kapandığından eminim. Şimdi ileri tıklıyorum. Hız göstergesini ikiye ayarlayayım. Buradan şurada görüyorsunuz zaten.
Abao. Şurası kapandı.
Evet.
Otomatik kapandı.
Bu arada suyla yaş maya şu anda ısıtılıyor. O güzel bir eriyecek içinde. Bu işlemi kendisi yapıyor. Bakın hiçbir şeye dokunmuyorum şu anda. Ellerim kirlenmedi bile diyebilirim. Bu sırada diyor büyük bir kaseyi hafifçe yağlayın bir kenara koyun. Onu yapmıştım. Hamuru bunun içine koyacağım. Burada mayalanacak. Birazcık onu yağladım ve bir kenara koydum. Şimdi bekliyoruz. İleri diyeyim. Tamam, ısıtılıyor.
Peki hani sen ne yaptın ki bana diyenler. Hani sen ekmek mi yaptın şu an diyenler için savunman ne?
Arka. Şöyle sürekli kadınların bir şey yapmasını beklemeyin arkadaşlar. Bir kadının böyle efor sarf etmesine gerek yok. O sizin için bir makinede de yapsa, herhangi bir şeyde de yapsa sizin için yaptıysa kıymetli olan bu. Nasıl savunma?
Yani marketten alsa bile.
<laughs> Nasıl savunma ama?
<laughs>
Yani bence kadınların hayatını kolaylaştırıyor. Bizlere çok güzel bir zaman kalıyor. Neden kötü olsun ki? Yani ben şimdi illa burada saatlerce hamur yoğursam bu benim mükemmel bir insan olduğumu göstermez. Yoğurmasam da göstermez.
Bir anım geldi.
Bir anım.
<laughs> Mahallede kadınlar birleşip tandırda ekmek yapıyorlardı.
Buyurun. <laughs> Hı hı.
Hiç böyle bir deneyimin oldu mu?
Evet. Evet gördüm. Yapmadım hiç. Ama Yeşiltepe'de görmüştüm.
Nerede gördün? Aa, tandırda.
Evet. Ya, hı hı, saç.
Ama Yeşiltepe neresi?
Sakarya Erenler'de.
Sakarya'da, evet.
Büyük bir saç tava böyle kocaman, onun üstünde ekmek. Herhalde o değil mi? Doğru söylüyorum. Benim gördüğüm oydu.
Doğru doğru.
Saygı duyuyorum tabii ki o kadınlarımız yani. Hem <laughs> Ya tabii ki onlar, onlarınki de emek.
Emek bu, emek. <laughs>
Öpüyorum ellerinden. Gerçekten o da büyük bir emek.
Bu arada altı, beş, dört, üç. Ne yaptı? Sadece suyla hamuru karıştırıyor.
Şu anda suyla mayayı aynen ısıttı.
Isıtıyor mu?
sekiz saniye bir soğuma süresi. Bu arada çok sıcak değil mi?
Evet, biz de ısındık şu anda.
Gerçekten çok sıcak. Evet, şimdi bu ses bittiği anlamına geliyor ve ileriye tıklıyorum. Şimdi bunu kaldıracağım. Gene farkını algıladı. Ben sıfırlıyorum. beş yüz gram un.
beş yüz gram un.
Şimdi bakın şöyle.
beş yüz gram olursa var ya kamerayı kıracağım.
Nasıl ya?
Bir anda böyle bir, bir kere attın. beş yüz gram yazsın.
Ay bu, bu olmaz zaten. Bayağı olacak.
He doğru o zaman.
<laughs> Bu beş yüz gram etmeyecek. elli beş gram etti. Hızlı hızlı ekliyorum bunu. Çünkü beş yüze daha yolumuz var.
Bir seferde beş yüz gram olacak mesela. Ben olsam şunu alıp böyle bir boşaltırım. beş yüzü yakaladım mı?
Ama işte <laughs> orada etraf da batabilir.
<laughs>
O yüzden onu riske almıyorum.
Etraf zaten batmış şu anda.
Neresi batmış?
Şuralar.
Ya bu batmış mı? Bence değil. <laughs> Bu arada Hakkı temizliği düzeni çok sever arkadaşlar. Tamam.
beş yüz gram tamam.
İleri diyorum.
Şimdi bir tatlı kaşığının yarısı kadar bir tuz ekleyeceğim.
Tatlı kaşığının yarısını çay kaşığı işte.
Tatlı olsun. Şöyle yapacağım.
Ne o?
Bir tatlı kaşığının yarısı.
Yok yok, ne malzeme neydi? Ha, tuz.
Tuz tuz. Aynen. İleri diyorum. Yine ölçü kabını, karıştırma kabını yerleştirin diyor. Ben bu ikisini birlikte zaten alıyorum üstünden genelde. Çünkü hani buradan eklemek inanın çok zor oluyor. O yüzden bu kapağı da kaldırıp öyle ekliyorum malzemelerimi.
Doğru.
İleri diyorum. Hız göstergesini başlaya ayarlayın. Yani sadece bir kere çevireceğim ve hamuru yoğuracak. İnanılmaz güzel bir hamur yapacak bak şimdi.
Sen yapıyormuşsun gibi söyledin gene.
<laughs> Ama ben de yapıyor sayılırım. Malzemeleri ekledim. Bu arada hamurum hazırlandı. İleri tuşuna tıkladım ve şimdi bir kaseye aktarmamı istiyor. Alacağım içinden. Şimdi hamurun kıvamı arkadaşlar harika. Şöyle göstereyim size. Normal, yani mesela güzel bir ekmek yapmanız için hafif ele yapışan bir şey olması lazım ki hafif elime de yapışıyor zaten. Bu tarz ekmekler çok böyle yumuşacık güzel oluyor. Şimdi bunu hazırladığım o yağlı kaba aktaracağım.
Bu arada bu ekmeği kime test ettir biliyor musun?
Mi?
Babama.
<laughs> Ha evet ya.
Çünkü benim babam fırıncı.
Hı hı.
Bir fırın ustası. Çok iyi ekmek yapıyor ama.
Evet. Kesinlikle. Aynen.
Sakarya'da bütün fırınlar babamın peşinden koşuyor.
Çok güzel gerçekten.
Bize böyle bir destek olur musun? Babam çalışmıyor gerçi ama hala peşinden koşuyor.
Gerçek. Hı hı.
Ona bir yedir bakalım.
Kesinlikle inşallah şu dönem bir bitsin de bu tarifi tattıracağım. Şimdi yağlı kabımızı şöyle hamura aktarıyorum. Zaten bakın çok fazla bir şey kalmıyor içinde. Hani en güzel özelliği de o. Yani o kadar güzel bir malzeme üretilmiş ki çok yapışmıyor ve sürekli böyle elinizi yormak zorunda kalmıyorsunuz. Direkt yapışkan bir hamur olmasına rağmen aktardım şu an kaba. Biraz böyle şekil vereceğim. Heh, bak hiç elini değdirmedin diyordum.
<laughs>
Ah, yoğurayım. Bak şöyle çok da bir şey yapmayacağım gerçi.
Çok çok yorma hayatım kendini.
Yuvarlayacağım. Bak dalga geçiyor ya.
Bu kadar yorma, iki tane bebek var.
Dalga geçiyor ya. Şöyle yuvarladım.
Dinlen istiyorsan.
Hı hı. Çok yoruldum şu anda. <laughs> İyi diyorum. Şimdi streç filmle üstünü örteceğim. Aa, yalnız şansa bitmiş yani bu son bak.
Evet.
<laughs> Vallahi bitmiş. Bunu şimdi kapatacağım şöyle.
Benim mesela evde yedekte olmayan bir şey olunca gerilim oluyor bende. Bir şeyin mutlaka yedeğinin olması lazım.
Mesela özellikle neyin yedeği olması lazım?
Az önce bitti mesela. Şu an niye bitti yani?
He, ona da mı mesela geriliyorsun?
Evet.
Şu an bak çok güzel bir şekilde örttüm.
Başka neyin yedeği olabilir?
Ne bileyim şampuan falan.
Evet doğru. Mesela onların hepsinin yedeği var zaten.
<laughs> Evet aynen. Şimdi bunu bir de bir bezle örtüyorum ve bu bir saat mayalanacak. Burada bekleyecek arkadaşlar. Şimdi bu bir saat böyle mayalanıp böyle kabarınca tekrar geleceğiz ve işleme devam edeceğiz. O yüzden şimdilik kısa bir ara. Kısa bir aradan sonra tekrar <laughs> karşınızdayız. Hamurumuz şimdi mayalandı. Sıcak bir ortamda daha hızlı mayalanıyor hamurunuz. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Açıyorum. Evet, bak üstünde buhar olmuş görüyorsun.
Ne oluyor bu olunca?
İşte sıcak bir ortamda ya.
Hmm.
Şey olmuş, buhar vermiş.
Sevgi dolu bir ortam.
Aha, aynen. Havasını şöyle söndüreceksiniz. Aynen.
Bu arada hafif yapışkan demiştik kıvamını. O yüzden yanınıza çok az bir un alın. Yapışmasın elleriniz. Şimdi ben bunu alıyorum. Tezgahın üstüne. Hı. İki parçaya ayıracağım bunu arkadaşlar ama iki tane orta boyda ekmek yapmak istiyorum.
Neden?
Öyle çok daha güzel taze taze oluyor çünkü. Bir tane ekmeği bitiremeyebiliyoruz hemen. O yüzden iki ayrı böyle orta boyutlarda ekmek yapıyorum.
Bu arada yaptığın ekmekler çok böyle dolu.
Şimdi. Evet, dolu dolu oluyor.
Mesela bu ekmekler yıllar geçtikçe hafiflemeye, böyle içi boş.
Boş olmaya başlıyor.
Ben çocukluğumdaki ekmekleri hatırlıyorum, böyle dolu doluydu.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Şimdi gerçekten öyle bir şey yok.
Boş.
Şimdi ben iki eşit parçaya ayırıyorum bunu.
Bu arada bu boş ekmekleri oluşturan kim biliyor musun? Belediye fırınları.
Neden?
Ben mesela o zaman lisedeydim. iki binli yıllar.
Hı hı.
Lisedeyken belediye fırınları diye bir şey çıktı. Güya ucuz ama gramajı düşük.
Evet. Hmm.
Böyle otomatiğe bağlanmış falan. Onlar diğer fırınları da öldürdü.
İnsanlar da şey yapıyor.
Rekabet edemediler.
Hmm. Öyle mi? <laughs> Ama <laughs> bu arada bunu yaparken şey geldi aklıma.
Bu da böyle bir anımdır.
Annenin katmerleri.
Of.
Tam anlamıyla bir el emeği.
Of.
Gerçekten ve inanılmaz güzel yapıyor. O konuda üstüne yok bence. O geldi şimdi sen bundan bahsederken.
Peki sen katmer yapabilir misin?
Ya annem kadar yapamam hayatım. Herkesin çünkü iyi olduğu bir konu var, bir alan var. Kimse olmuyor onun gibi.
Sen hangi konudayısın?
Hamur işlerinde iyiyim aslında. Sen ne kadar böyle makine yapıyor desen de her zaman Thermomix'te yapmıyorum. Bu arada Thermomix'te yapıyorum diye beceriksiz olduğum anlamına da gelmiyor tabii ki. Hamur işlerinde iyiyim ben de aslında. Ekmek falan. Aa, pizza da iyiyim. Öyle şeyler. Fast food falan diyebiliriz belki.
Bu arada ben hamburger yapacaktım. Bayağı bir süre geçti.
Evet.
Gerçi Ramazan girdi araya ama sonra Ramazan'dan sonra yaparım.
Bir de sağlıklı yemekler konusunda iyiyim. Şimdi bunları şöyle birazcık uzak koydum birbirine. Çünkü bunlar tepside mayalanıp şişecekler, daha çok büyüyecekler. O yüzden birbirlerine yapışsın istemedim. İkiye ayırdım bu şekilde ve biraz daha üstünü örteceğim ve bir on beş yirmi dakika daha böyle tepsi üstünde mayalanacak.
Sonra fırın.
Fırına vereceğiz aynen. Ama tabii şöyle, şimdi üstü böyleyken bir çizik atacağız arkadaşlar. Böyle derin bir çizik atacağız.
Bu niye?
Bu böyle şey oluyor. Pişince böyle ortası yarık gibi oluyor ve tam böyle hani fırın ekmeği gibi olduğu için o çizgiyi atıyoruz. Yani ben öyle biliyorum.
Belki de ısıyı böyle yaymak için de olabilir.
Üzerine süreceğim bu yoğurtlu yağlı bir sos var. O da böyle içine işleyecek. Şöyle hafif bayağı bir derinleştiriyorum ben bunu.
Mesela babam babam bize gelirken özel ekmek yapıyordu. Susam, yumurta, böyle çörek otu falan gibi bir şeyler koyuyordu.
Hı hı.
Sen yapacak mısın öyle bir şey?
Ya ben öyle yapmayacağım. Direkt üstünü sadece böyle çırpılmış yoğurt ve yağla hani böyle nar gibi kızaracak. Öyle yapacağım. Genelde çünkü poğaçada falan hani susam kullanıyorum. Bir de pidede. Bunu da düşünmedim ama dediğim gibi o da çok güzel oluyor.
Ben bayağı böyle derin açıyorum.
Mesela H yazsaydın üstünde hakkı yazan ekmek. <laughs> Ne oldu?
Bir dahakine öyle yapıyorum. <laughs> Bu arada hemen fırına şöyle bir kapta, hani fırında zarar görmeyecek bir kapta bir su koyuyorum. Bu da püf noktalarından biri aslında. Hani ekmeğinizin daha yumuşacık olması için fırına koyacağım.
Bebekler ağlıyor.
Evet, hemen onlara yetişmem lazım. As aman. Pardon. Evet, bunu daha önceden yapmalıydım. Siz lütfen ısıtmadan önce koyun. Unuttum. Son anda koydum. E şimdi biraz ısınıyor onun içinde. Evet, açalım ekmeklerimizi. Samimi söylüyorum, çok bekletmedim. Çünkü bebekler uyandığı için zamanla yarışıyorum. O yüzden böyle de güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi yoğurtlu, yağlı bir sos. Bunu da üstüne şöyle güzelce yediriyorum.
Yoğurdun faydası ne oluyor mesela buna?
O yoğurt nar gibi olmasını, o rengini koyulaştırmasını sağlıyor.
Hmm. O zaman insanlar yoğurtla koyulaşabilir mi?
<laughs> Ya öyle sorular soruyorsun ki gerçekten. <laughs>
Ama kakao yağı falan sürüyorlar, koyulaşıyorlar.
Evet, bir deneyin arkadaşlar.
Yoğurt sürüp <laughs> güneşin altına mı yatsınlar?
Şaka tabii ki, sakın. Hayır hayır, bu bir şakaydı, hayır. Denemeyin. Ekmeğinizi de deneyebilirsiniz. Ben bol bol sürüyorum çünkü çok seviyorum böyle hani yanık gibi duran ekmekleri. Sen şimdi şeye mi, ofise gideceksin galiba. Bir yere gideceksin. Gelince.
Yok, ben bir yere gidemeyeceğim. Arabadan sadece bir şey alacağım.
Ha tamam tamam. Bir an üzülmüştüm yani bu ekmeği kaçıracaksın diye.
Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Ben nasıl gidebilirim?
Aa, ben ben var ya o kadar alışmışım ki evde durmaya. Hani şey yapmıyorum, resmen günleri şaşırıyorum. Doğru ya. Bana hep sokağa çıkma yasağı gibi bir şey yani. Çünkü genelde evde zaman geçiriyorum ya. Evet, şimdi ekmekler. iki yüz otuz dereceye ayarlamıştım bu arada. Alt üst ısıtmayı açtım. iki yüz otuz derecede ekmeklerimiz kaç dakika aslında üstü nar gibi kızarana kadar bekliyorum o şekilde. Yani saat hesabı tutmuyorum. Yani yirmi otuz dakikadır herhalde. yirmi yirmi beş dakika falan. <laughs>
Geldik sonlara doğru.
Evet, tam istediğim gibi bir ekmek oldu. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Efendim aşkım. Ne oldu? Kanalın mı var senin? Kart bırakalım mı? Sen de mi YouTuber oldun?
Bu arada dün kanalı açtık ve ilk videoyu da dün girdik arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Eğitici, öğretici. Belki siz de bebeklerinizi izletmek istersiniz ya da siz oynamak istersiniz bebeklerinizle.
Bir şey söyleyeceğim.
Takip edersiniz.
Ben yansıyorum. El sallayabilir miyim buradan kameraya?
<laughs>
Bak. Buradaki benim arkadaşlar. El sallıyorum kendime.
Evet, bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Yani ikimiz için de söyleyeyim. Ali abinin kanalını bırakacağım zaten yukarıda kartlarda, açıklama kısmına da yazarız.
Bu videoyu niye beğensinler?
Çünkü teknolojiler böyle geliştikçe, ilerledikçe biz kadınlara çok güzel zaman kalıyor ve makineler de gerçekten çok güzel işler görebiliyor. O yüzden bence videoyu...
<laughs> Bir de vermelisin.
<laughs> Ekmek mi yaptın kızım?
Onun da ekmeği burada.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ver onu yiyeyim ben.
Hadi gel ekmeğe bakalım istersen.
Hadi bakalım. Vay, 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 vay.
Şöyle bir keseyim. Şu an çok sıcak.
O bıçak nasıl bir bıçak diye soranlara ne diyeceksin?
Çıtır çıtır. Seramik bıçak ve aşırı keskin arkadaşlar. Bak dumanı üstünde şu an.
Dumanı bir dakika çek e, çekiyorum şu an.
<laughs> Aynen.
Şu an çekiyorum dumanı.
Şöyle ekmeği merak edenler için göstereyim. Biz böyle çıtır çıtır seviyoruz. Hafif üstü böyle kızarmış, içi de çok dolu görmüş olduğunuz gibi.
Ellerine sağlık.
Ne demek?
Testini iftarda yapıyoruz o zaman.
Aynen, iftara gelsin bakayım. Ben bu ekmeği kestim çünkü Alara'ya birazcık tattıracağız.
Ellerine sağlık.
Ne demek?
Ekmeği beğendiler mi? Yorum yapsın.
Evet.
Allah, Alara in aşağı çabuk.
<laughs> Ben tutuyorum onu. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olun lütfen. Desteklerinizi bekliyorum, yorumlarını da. Hoşçakalın. <laughs>
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Sanal mumlar. Oku üfle kızım. Sübhanallah. Allah korusun. Nazarlar git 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 git.